Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte üç like geldi o video ve kart açılımı. Gene aynı seri.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kart açacağız ve ben de ilk defa kart açılımındayım. O yüzden ben de açacağım. Çok heyecanlıyım. İlk defa bu kart açıyorum. Bazılarını da ben açacağım.
Ve ilk kartımızı açıyoruz. Sen de şunu aç bakalım.
Tamam. Ben çok isimlerini bilmiyorum ya. Sen açarsın, olur mu?
Ve, ve gene Muleka Pedri çıktı arkadaşlar bana. Yeter diyorum artık. Hatta size durun şöyle kameraya göstereyim. Şimdi kartımızı açıyoruz. E, açtım arkadaşlar. Salah'la Cengiz Ünder. Bu kart da vardı bende. Muhammed Salah ve Cengiz Ünder. Yani kötü. Arkadaşlar, arkadaşlar Zeynep'ten George Best çıktı. George Best çıktı. Arkadaşlar. Ve Alvaro Morata çıktı. Gözüktüremiyorum ki size de. George Best ve Pedri ile Muleka arkadaşlar. Zeynep'te de aynısı çıktı. Açıyoruz. Arkadaşlar Pedri ile Muleka çıkarsa çok sinirlenirim. Ronaldinho, Firmino. Önceki kart açılımımızda da hep aynı kartlar gelmişti. Bu Ronaldinho, Firmino gelmişti. Zeynep açıyor. Ve Pedri Muleka gene arkadaşlar. Yeter diyorum artık.
Evet, çok Pedri geliyor bize.
Pedri Muleka mı? Evet. Pedro Muleka, Pedri Muleka, Pedri Muleka, Pedri Muleka.
Bık, bıktım.
Arkadaşlar Martinelli ile Foden geldi. Güzel, farklı kart.
Bıktım.
Gene arkadaşlar şöyle kart.
Arkadaşlar göstermemize gerek yok zaten. Yani
Ve son kartlarımızı açıyoruz. Salah, Cengiz Ünder çıkmıştı. Muleka, Pedri çıktı arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi Pedri, Muleka, Cengiz Ünder, Salah, Morata, Best, Muleka, Pedri, Pedri, Muleka, Ronaldinho, Firmino, Muleka, Pedri, Pedri, Muleka, Foden, Martinelli, Muleka, Salah, Cengiz Ünder, Pedri, Muleka, Pedri. Arkadaşlar şimdi ben sayıp geliyorum. yedi tane Muleka, yedi tane Pedri, iki tane Cengiz Ünder, bir tane Gabriel Martinelli, iki tane Muhammed Salah, bir tane Firmino, bir tane Ronaldinho, bir tane George Best, bir tane de Phil Foden çıktı arkadaşlar.
Yani en sevdiğim kart bu, en beğendiğim. Başka kart, Süper Lig diye bir kart var. Onların da açılımını gelmesini istiyorsanız aşağıdan like atmayı, abone olmayı unutmayın. üç like arkadaşlar Süper Lig, beş like gelirse de bu Süper Lig'de Süper Lig çekeceğim videoya beş like gelirse e, Brawl Stars kartlarını da çekeceğiz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bye bye.